Sağlıklı güzel bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, işte bugün Medikal'de ele alacağımız konular.
Medikal bu hafta böbrek hastalıklarını ve diyaliz tedavisini ele alıyor. Diyabet ve hipertansiyon hastalarında aşırı tuz tüketenlerde böbrek yetmezliği riski nedir? Diyaliz hangi hastalara önerilir? Kalp hastalarında acil diyaliz tedavisi gerektiren durumlar nelerdir? Tüm yönleriyle diz eklemlerinde kireçlenme ve protez cerrahisi, menisküs yırtılmaları neden olur? Kapalı ameliyatlarda nasıl tedavi edilir? Bugün Medikal'de.
Böbrek hastalığı ve diyaliz konusunda merak edilenleri bugün Sağlık Bakanlığı'na bağlı Siyami Ersek Göğüs Kalp Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden nefroloji uzmanı doçent doktor Betül Öğütmen'le konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi böbrek hastalığı diyoruz. Böbrek hastalığı derken nasıl bir tabloyu tanımlıyoruz?
Hı hı.
Kişilerin ne tür yakınmaları oluyor? Hani ilk böbrekler fonksiyonunu yapamamaya başladığında son evrelerde şikayetler hangi boyutlara varıyor?
Hı hı. Evet. Böbrek hastalığı demek böbrek işlevlerinin kaybı anlamına geliyor.
Hı hı.
Böbrek aslında vücutta çok fazla görev üstleniyor. Biz sadece belki idrar yaptığını zannediyoruz ama aynı zamanda hormon üretiyor. Aynı zamanda vücuttaki toksinleri atıyor ve aynı zamanda vücudun elektrolit dengesini sodyum, potasyum, kalsiyum gibi ayarlıyor. Son derece önemli bir organ. 180 litre su geliyor günde, sıvı alıyor böbrek ve bunun %95'ini, tabii %5'ini ancak atıyor, geri emiyor.
Hı hı.
Ve ancak 1 litre kadar bir idrarla atıyor, toksinleri onunla atıyor. Kalbin de 5'te 1'ini, pompaladığı kanın 5'te 1'ini böbrek alıyor. Çok çalışkan bir organ, çok marifetli. Fakat bir kusuru var böbreğin. Hastalığını belli etmiyor.
Hı hı.
Öyle bir sıkıntı var. Hastalarımız genellikle böbrek hastalığı olduğunu bilmeden uzun süre geçirebiliyorlar.
Hı hı.
Ve daha çok böyle kardiyak semptomlarla gelebiliyorlar. Mesela çarpıntı, halsizlik, yorulma gibi başka hastalıklarda da olabilecek semptomlarla doktora geliyorlar ve geldikleri doktor da çoğunlukla kardiyoloji uzmanı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tabii böbrek hastalığının şanssızlığı. Hasta kendini Eğer tetkik yaptırmadıysa böbrek hastası olarak tanımıyor.
Peki böbreğin fonksiyonunun bozulmaya başladığını gösteren tahliller nelerdir? Nasıl anlaşılır?
Evet. Şimdi aslında tabii check-up'ların önemi oluyor. Hatta belki çocukluk çağlarında bile bazı tetkiklerin yapılması aileden gelen böbrek hastalıklarının taranması açısından önemli. Mesela idrarda kan görülebiliyor çocukluk yaşlarında. Eğer idrarda devam eden bir kanama durumu var ise o kişide böbrekle ilgili kalıtsal bir durum olabilir mi diye araştırmak gerekiyor. Ayrıca tabii şeker hastalığı olan, tansiyonu olan ve romatizmal, uzun süre romatizmal hastalığı olmuş kişiler böbrek hastalığı açısından risk grupları. Bunların mutlaka yıllık kontrollerle böbreklerini takip ettirmeleri gerekiyor. Belki de bizim etmemiz gerekiyor. Yani hastalarımızı yönlendirmemiz gerekiyor. Mutlaka bu yapılmalı, kontroller yapılmalı. Bu kontroller neleri kapsıyor? Üre, kreatinin, potasyum, ürik asit, idrar tetkiki, idrarda protein kaçağı ilk böbrek bozulmasını bize gösteren bulgu olabilir.
Hı hı. Hı hı. Biraz önce dediniz ki diyabetliler örneğin tahlillerini ihmal etmemeli, kontrollerini dediniz.
Evet. Evet.
Diyabetlilerde böbrek hastalığı görülme oranı nedir? Tip 1 ya da tip 2 diyabet midir daha çok riskli olan? Kan şekeri kontrol altında olan bir diyabetlide de risk var mıdır?
Evet. Şimdi genellikle tip 1 diyabetlerin renal hastalıkları takip edilmiş. Ama tip 2'de de böbrek hastalığı riski var. Bu riski oluşturan en önemli sebep kan şekerinin kontrolsüz olması ve yüksek proteinle besleniyor olması o kişinin.
Hı hı.
Bu nedenle de kan şekeri kontrolü mutlaka sağlanmalı ve her yıl kan şekeri kontrollerinde hedeflenen düzey aşağıya çekiliyor.
Hı hı.
Mesela 120 derdik, şimdi 110, 100, yani açlık kan şekerinin 100 civarında tutulması diğer organ hasarlarını önlemek için son derece önemli. Tip 2'de de aynı sıkıntılar var. Tip 2'de aynı zamanda kolesterol yüksekliği, kan yağlarının yüksekliği de risk oluşturuyor ve bu tip 2'li hastalarda hipertansiyon da eşlik etmiş olabiliyor. Bu sebeple böbrek hastalığı riski var. Ve görüyoruz ki Türkiye'deki kayıtlarımızda da Diyaliz hastalarının birinci hastalığı, birinci sebebi diyabet.
Biraz önce hipertansiyona zaten vurgu yaptınız sözlerinizin başında da.
Evet.
Hipertansiyon deyince kaç yıllık bir hipertansiyon hastalarında böbreklerde harabiyet ortaya çıkmış oluyor?
Evet.
İlaçlarını düzgün kullanan bir hipertansiyon hastasında böbrekte bir hastalık gelişme riski bulunur mu?
Şimdi hipertansiyonun genellikle esansiyel hipertansiyon dediğimiz türü uzun dönem ve kontrolsüz bir şekilde devam ediyorsa böbrek hastalığına sebep olabiliyor. Bizim hedefimiz 130-80 mm civada kan basıncını tutmak.
Hı hı.
Bunun üstünde gidiyorsa, mesela 140-90 bile gidiyorsa bu bizim için yüksek tansiyondur.
Hı hı.
Hasta onu anlamayabilir. Hani benim başım ağrımıyor, herhangi bir sıkıntım yok. Aslında ben iyiyim. Neden bana daha da düşürün diyorsunuz? Tansiyonu daha da düşürün, neden diyorsunuz diyebiliyor hastalarımız. Bunun sebebi işte organları korumak. Yüksek basınç böbreği hasarlıyor ve daha sonra böbrek yetmezliğine sebep olabiliyor. Bu süreç hastaya göre değişir. Yani buna genel bir zaman vermek kolay değil. Çünkü her hastanın tansiyonu aynı seviyelerde olmuyor.
Hı hı.
Ama yüksek seyreden tansiyonlarda, malin tansiyonlarda çok daha hızlı. Mesela 180'in üzerinde olan tansiyonlarda çok 2 yıl gibi kısa bir süreç. Ama 140-90 civarında seyrediyorsa tansiyon, işte 5 yıl, 10 yıl gibi bir süreçte böbrek hastalığı gelişebilir.
Hı hı.
Tabii yanında eşlik eden başka hastalıklarının da göz önünde tutulması gerekir.
Şimdi tuzlu gıdalara da değinmenizi rica edeceğim.
Evet.
Çünkü siz hep nefroloji uzmanları olsun, kardiyoloji uzmanları olsun hep tuza dikkat çekiyorsunuz.
Evet. Tuza. <laughs> Evet, evet.
Tuz neden böbrek sağlığı için zararlı ve bir de tuz içeren gıdalar nedir? Soframızdaki tuz, yemeklerdeki tuz ve ekmekteki tuz da çok önemli herhalde.
Evet. Evet, tabii. Şimdi böbrek hastalığında vücut tuzu tutmaya çalışır. Öyle bir mekanizma gelişmiştir vücutta. Ve alınan fazla tuz da biriktirilerek tansiyonun yükselmesine, vücutta sıvı birikmesine, karında biriken sıvı, bacaklarda biriken sıvı sebep olur. Bu sebeple tuzun kısılması öneriliyor. Hedeflediğimiz günlük tuz miktarı 6 ila 8 gram. Bunun üstüne çıkmayınız diyoruz.
Hı hı.
Tuzsuz diyetlerimizde bir de başka bir yönü var. Bazen hastalarımıza tuzsuz diyet öneriyoruz. Bu sefer hastamız hiç tuz almıyor.
Hı hı.
Öyle de değil. Yani en kısıtlı diyette 1 gram tuz olması lazım. Ama 8 gramı da geçmemeliyiz. Bizim ülkemizde kullanılan genellikle yemeklerdeki tuz miktarı 10-15 grama yaklaşıyor. Oldukça yüksek.
Evet.
Ve tansiyon da bizim ülkemizde yüksek görülen hastalıklardan biri.
Peki diğer risk faktörleri nedir? Onları da çok kısa sıralayabilir misiniz madde madde? Çünkü artık diyalize geçmek istiyorum böbrek hastalığı açısından.
Böbrek hastalığı. Evet. Böbrek hastalığında aileden gelen hastalıklar, polikistik böbrek hastaları, mesela 40'lı 50'li yaşlar arasında diyaliz ihtiyacı gerektirecek bir böbrek hastalığına ilerleyebilirler. Onun dışında romatizmal hastalıkları olanlar, mesela lupus gibi, ailesel Akdeniz ateşi gibi, bunların sonucunda gelişen amiloidoz hastalığı,
Hı hı.
bunlar böbrek hastalıkları için riskli gruplardır, bu hasta grupları. Takibimizde olması gereken gruplardır.
Şimdi şeye de değinmenizi rica edeceğim. Bir kişiye diyaliz tedavisi ne zaman gerekir ve diyalizin önemi nedir bir böbrek hastasının yaşamını sürdürmesinde?
Evet. Diyaliz böbreğin yerine geçen bir tedavi. Böbrek artık çalışmadığında biz bunu %10'un altına indiği dönem, böbreğin çalışma fonksiyonlarının %6'ına indiği durumda artık böbreğin yerine bir tedavi koymamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu tedavide ya periton diyalizi ya hemodiyaliz ya da nakille yeni bir böbreğin koyulması oluyor.
Hı hı.
%10'un altındaysa mutlaka hayatın devam ettirilebilmesi için diyaliz tedavileri gerekiyor.
Peki şimdi diyaliz tedavileri dediniz. Biraz önce dediniz ki hemodiyaliz ve periton diyalizi.
Periton diyalizi.
Bunların arasında nasıl bir fark vardır? Aslında ideal olan hangisidir?
Evet. Şimdi tabii gene hastaya göre değerlendirmek gerekiyor. Periton diyalizi, hemodiyaliz ve nakil böbreğin yerine koyma tedavileridir.
Hı hı.
Ülkemizde baktığımızda %87 oranında hemodiyaliz görüyor hastalarımız. %6'lar civarında periton ama periton gittikçe azalıyor ve nakil öne çıkıyor.
Hı hı.
Nakiller şu anda %15'lere yaklaşmış şekilde arttı. Nakili tabii ki her zaman destekliyoruz. İnsanların yaşam kalitesini arttırıyor. Ama imkanlar doğrultusunda yapılabildiği için verici gerekiyor.
Hı hı.
En önemli gereken yani bir kadavradan böbrek veya aileden birisinin vermesi gerekiyor.
Tabii.
Bu olana kadar tabii ki hemodiyaliz en kolay ulaşılan tedavi şekli oluyor. Hemodiyalizi alıyoruz genellikle hastalarımızda. Ama mesela idrarın kesilmesini istemiyorsak, rezidüel böbrek fonksiyonların kalmasını, daha uzun süre devam etmesini istiyorsak hastamızı bir süre periton diyaliziyle de tedavi edebiliriz.
Peki şunu öğrenmek istiyorum. Bir hastada böbrekteki harabiyetin durumuna göre ortalama olarak haftada kaç kez diyalize girmek gerekir? Ve bir hasta en fazla kaç yıl süreyle diyaliz tedavisi görebilir?
Şimdi bizim ülkemizde yapılan haftada 3 gün genellikle diyaliz tedavisi. Ama mesela başka ülkelerde, Fransa'da var. Haftanın 5 günü de diyaliz yapılabiliyor.
Hı hı.
Şöyle düşünebiliriz aslında, böbrek her gün, her saat, her dakika çalışıyor.
Hı hı.
Ve ancak bu şekilde vücuttaki toksinleri atabiliyor. Biz de diyaliz tedavileriyle böbreğin yerini almaya çalışıyoruz. Ama haftada 3 gün yapabiliyoruz ancak. Yani o sırada işte birikiyor, toksinler birikiyor, üre, kreatinin ve diğer üremik toksinler birikiyor. Ve haftada 3 günde bunu temizliyoruz. Keşke yapılabilse de her gün yapılsa. Ama şimdi Sağlık Bakanlığımızın da bu konuya çok önem verdiğini biliyorum. Ev diyalizi
Hı hı.
var. Bu mesela ev diyalizinde her gün yapabilecek kişi diyalizini.
Hı hı.
Aslında bir örnek verecek vaktim var mı?
Var. Son 5 dakika içindeyiz. Acil durumları da tabii ki konuşacağız.
Şimdi bir Amerikalı bir nefroloji profesörü kongrelerden birinde bize bir sunum yaptı. Aslında sunumunda kendini anlattı.
Hı hı.
21 yaşındayken tıp fakültesi öğrencisiyken böbrek hastası olduğunu öğreniyor.
Hı hı.
Ve o dönem düşünün, 50 yıl evvelki bir dönem. Nefrolojinin çok gerilerde olduğu bir dönem. Kendi kendine tedavi etmeye başlıyor ve evde diyaliz yapıyor.
Hı hı.
Ona biraz da özen de gösteriliyor herhalde o çağlarda nasılsa. Her gün evde diyaliz yapıyor ve daha sonra nefroloji ihtisası yapıyor ve kendi üniversitesinde profesör oluyor. Halen yaşıyor. En son dönemde de nakile geçiyor. Son 10 yılında nakille geçiriyor.
Hı hı.
Yani bu kişi 50 yıldır yaşayan bir nefroloji profesörü Amerika'da.
Hem de kaç yıl öncesinde başlayan hastalığı var ve o ilki tedaviler.
Ve o zamanlar nefrolojinin çok geri olduğu dönemler. Halbuki şimdi imkanlarımız çok fazla, çok gelişmiş modern teknolojilere sahibiz. Hastalarımızın normal ömür beklentilerini bekliyoruz biz de. En fazla ölüm sebebi kardiyak oluyor maalesef.
Şimdi o noktaya değinmenizi rica edeceğim. Kalp hastalarında da böbrekle ilgili bir takım problemler ortaya çıkıyor.
Evet.
Burada ne tür tedaviler var? Hem kalp hastalarında hem de başka hastalarda acil diyaliz gerektiren durumlarda var mıdır?
Var.
Böyle bir durumda o kişiye sürekli diyalize girmesi mi gerekiyor? Yoksa içinde bulunduğu kalp hastalığı gibi bir tablo nedeniyle belli bir süre toparlanana kadar mı diyaliz yapılıyor?
Evet. İşte tam da benim konum.
Evet.
<laughs> Böbrek hastalığını kronik böbrek hastalığı ve akut böbrek hastalığı olarak ayırıyoruz. Akut böbrek hastalığında böbrek saatler içerisinde bozuluyor. O kadar hızlı bozuluyor ki birdenbire idrarı atamıyor, vücut şişmeye başlıyor, nefes alamıyor, akciğerler de dolduğu için. Ve atılması gereken bütün elektrolitler birikiyor, kalbi durduruyor mesela potasyumun birikmesi. Böyle bir durumda hızla diyaliz yapmamız gerekiyor. Ancak o şekilde hastamızın hayatını kurtarabiliyoruz. Son derece önemli. Hızla diyaliz yapabilmek. Bu akut tedavi oluyor ve bu hastaların aslında daha önceden bir böbrek hastalığı olmuyor.
Hı hı.
O anda gelişmiş, mesela bir ilaca bağlı olabilir veya kalple ilgili bir enfarktüs geçirmiştir kişi.
Pardon, son 2 dakika içindeyiz. Toparlamanızı rica edeceğim.
Evet, kalpten kan atımı azaldığında böbreğe kan akımı gitmiyor.
Hiç araya girmeyeyim.
Böylece böbrek duruyor, işlevlerini bırakıyor ve hayati bir durum söz konusu oluyor. Fakat bu geçici. Kalp kendini toparlayana kadar biz kalbin kendini toparlamasına izin verecek şekilde tedavilerimizi yaparsak, böbreğin işlevlerini makinayla, diyaliz tedavileriyle, daha özelleşmiş tedaviler var tabii. Acil tedavilerde, akut tedavilerde kullandığımız diğer kronik hastalarınkinden farklı tedaviler var. Bunlarla hastanın hayatını kurtardığımızda kalp tekrar toparlayabiliyor.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Evet.
Ve ondan sonra hasta tekrar normal hayatına dönebiliyor.
Siz Sağlık Bakanlığı'na bağlı Siyami Ersek Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde de böbreklerinde bu tür akut bir yetersizlik çıkan hastalara da bu tür tedavileri uyguluyorsunuz zaten.
Evet. Çok fazlasıyla uyguluyoruz.
Evet. Evet.
Aslında bizim hastanemiz belki bu konuda örnek olabilecek bir hastane.
Hı hı.
Kardiyak problemlerle gelişmiş böbrek hastalıklarında çok çeşitli diyaliz modaliteleri uyguluyoruz.
Hı hı.
Hasta başında daha yavaş bir diyaliz, daha uzun diyaliz gibi çok farklı tedavilerle hastanın o anki acil durumunu düzeltip hayatını kurtaracak tedaviler yapabiliyoruz. Bu tedavilerin aslında başka yoğun bakımlarda da yerleşmesi ve bununla da ilgili bir standart oluşması belki ülkemizde gereken bir durum. Ama her geçen gün yeni ilerlemeler kaydediyoruz.
Sayın,
Herhalde en iyi noktaya erişeceğiz zamanla.
çok teşekkür ediyorum ben.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun Medikal'e katıldığınız için. Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada Sağlık Kütüphanesi var.
670 gram ile hayata tutunmak. İnci Candemir'in kaleme aldığı bu kitap, yazarın 5,5 aylık olarak 670 gram ağırlığında dünyaya gelen prematüre oğlu Can ile birlikte geçirdikleri 130 günlük hayata tutunma mücadelesine bizleri tanık ediyor. Kitap, prematüre bebek sahibi olan ailelere olduğu kadar bebek bekleyen tüm ailelere yol gösterici deneyimlerden oluşuyor. Karatay diyetiyle obezite ve diyabete çözüm var. Profesör Canan Karatay her zamanki anlaşılır üslubuyla obezite ve diyabet hastalığının nasıl geliştiğini ve nasıl düzeltilip önlenebileceğini anlatıyor. Her tür şekerin vücuda nasıl zarar verdiğini gözler önüne seriyor. İnsülin direncinden, hipoglisemi ataklarından ve insülin takviyesinden kurtulmanın şifrelerini veriyor. İyi uykular, tatlı rüyalar. ABD'li uzman ve terapist Kim West tarafından kaleme alınan İyi Uykular Tatlı Rüyalar adlı kitapta çocuklarına kaliteli bir uyku düzeni kurmak isteyen, uykusuzluktan yorgun düşmüş olan ailelere kısa ve öz bir anlatımla 6 ay 6 yaş arasında uygulayabilecekleri Kim West metodu anlatılıyor. Kitapta ayrıca günlük rutinler ile ilgili bilgi verilirken gündüz uykusu eğitimini, birlikte uyumaya nasıl son verileceğini, eğitimin başarıya ulaşması için ebeveynlerin nasıl bir plan oluşturabileceğini ve bu planı nasıl uygulayabilecekleri anlatılıyor.